Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi temettü ve karlılıkları böyle devam ederse 10 kat yapabilecek 3 geleceğin hissesini sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Öncelikle yine sizlere mantığını vermeye çalışacağım işin, sonra da bu 3 hisseyi birlikte inceliyor olacağız. Ama bunların mantığını bilmezsek, yani sadece sizlere bu 3 hisseyi söylersem mantığını anlamazsanız 1 sene sonra, 6 ay sonra, 2 sene sonra bu hisseler değişir de bu kategorilerden çıkarsa farkına varmazsınız ve körü körüne bu hisselerle gitmeye devam edersiniz. Aynı bebek şirketler videosunda sizlere startuplarla borsanın bebek şirketleri mantığını anlatmaya çalışmıştım. Ki bu seri beğeni ve yorumlarınızı gördüm. Bu yüzden devam edecektir. Daha fazla mantığına girerek anlatmaya çalışacağım ki burada birkaç tane temel amaç var. Bir, bu tarz hisseleri mesela orada bebek şirketler konumuzdu. Burada da temettü büyümesiyle, karlılık büyümesiyle çok hızlı bir şekilde yol kat edebilecek şirketleri inceliyor olacağız. Buradaki ana amaç, mantığı bilirseniz bir, bu şirketlerden alternatiflerini kendiniz bulabilirsiniz. İki, bu paylaştığımız şirketler bu yoldan, raydan çıkarlarsa tespit edip onlardan ayrılabilirsiniz. Ama bunu bilmeden körü körüne verilen hisselerde sonuna kadar gidiyorsunuz ama nereye gittiğinizi, ne zaman satacağınızı, ne zaman tekrar alacağınızı bilmiyorsunuz. Bu yüzden mantığı anlatmaya her zaman çalışıyorum. Sadece mantığı anlatıp bırakmıyorum çünkü iş yoğunluklarınızdan vesaireden dolayı bunları inceleyip bulamıyor olabilirsiniz. Ben elimden geldikçe bulduklarımı burada ve katıl tarafında paylaşıyorum. Yorumlar kısmına bıraktığımız linkten katıl tarafına da kayıt olabilirsiniz. Orada da ekstra yeni hisseler, incelemeler, eğitimler olmuş oluyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve güzel yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmazsanız çok çok teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Birkaç tane bildiri vereceğim. Birincisi, burada ana odağımız şimdiki kar veya fiyat değil. Mesela ilk şirketimiz Logo, görelim. Logo'nun şimdiki fiyatıyla veya şu anda açıkladığı toplam senelik veya aylık karlarla ilgilenmiyoruz. Gelecekleriyle ilgileniyoruz. Yani sektör çok iyi olacak ve çok iyi bir şekilde yatırım yapıyor olacaklar. Bu Ar-Ge yatırımı veya farklı yatırımlar olabilir. Ama geleceğin sektörü olacak, sektör iyi olacak, ekip iyi olacak, fikir iyi olacak ve yatırımlar çok daha önemli burada. Çünkü ve tabii ki yanında temettü dağıtması da önemli. Onlara aşağı maddelerde geleceğim. Yine ucuz almak çok önemli, lot arttırmak çok önemli. Bunu ifade etmek istiyorum. Yani bu demek değildir ki fiyat önemli değil, nerede olursa olsun alalım. Asla böyle bir şey yok. Evet, geleceğin sektörü içerisinde olacak, gelecekteki karlılığı biz hedefliyoruz. Yani şu anki karlılıklarla ilgilenmiyoruz ama tabii ki ucuz almakta çok büyük fayda var ve lot arttırmak çok önemlidir. Özellikle lot arttırma stratejilerini hem herkese açık videolarda teknik analiz eğitim serilerinde biraz paylaştım. Hem de asıl profesyonel trade eğitim serisinde katıl tarafında yine paylaşıyor olacağız. Bu içeriklere de katılmak için biliyorsunuz aşağıdaki katıl linkinden kayıt olabilirsiniz. Oraya yine bir dikkat çekmek istedim. Çünkü lot arttırmak ve ucuz almak çok çok önemliler. Her ne kadar geleceğe yatırım yapıyor olsak da. Buradaki o zaman ana mantığımı anladık. 1. Temettü dağıt. Temettü dağıtmak zorundasın çünkü temettü dağıtmazsan fiyat sigortası olmadan gitmek zorunda kalacaksın. Mesela çok iyi karlılıkları olan şirketler var ama temettü dağıtmadığı zaman fiyat sigortası olmuyor. Belli bir seviyenin aşağısına Düşmeme gibi bir lüksü olmuyor. O yüzden temettü dağıtacak, büyüyecek ve gelecekte de büyüdüğünden emin olacağız. Gelecekte de büyüyeceğinden emin olacağız. %100 emin olma ihtimalimiz yok ama %99 emin olabiliriz. Bunu sağlayacağız. Bu kadar. Temettü dağıt, büyü ve gelecekte de büyüyeceğini bana göster. Bunun haricinde herhangi bir yapmam gereken başka bir şey yok. İlk şirketimiz Logo ile başlıyoruz. Şimdi Logo'yu bildiğiniz gibi aslında çok fiyatlanan şirketlerden bir tanesi. Fiyatlanmasının nedeni de tabii ki geleceğin sektörleri içerisinde yer almasıdır. Şöyle bakıyoruz, Temmuz ayından itibaren 38 liralardan tepede 60 liralara kadar gittiğini görüyoruz. Endekse göre çok yüksek bir artış değil. Mesela şuradan bakalım. 30 Eylül tarihinden itibaren %20 fiyatlanmış. Normalde biz endekse baktığımızda %40 %45'ler civarında fiyatlandığını biliyorduk. O zaman endekse göre çok yüksek fiyatlanmamış, hala cazip seviyelerdedir. Ama daha aşağılardan almak yine bizim avantajımız olacaktır. Yine bilançosunu kendiniz de inceleyebilirsiniz. Daha önce de çokça incelemiştik. Bizim yapacağımız önemli nokta burada geleceğini görebilmek, bunun için faaliyet raporuna dokunmak. Şimdi özellikle bazı şirketlerin faaliyet raporları çok iyi ve çok dolu dolu hazırlanıyor. Bu hisselerden bir tanesine de şu an sahibiz. Onu da göstereceğim sizlere ama burada ben videonun süresi uzamaması adına çok kısa kısa daha önceden okuyorum bu 19 sayfayı. Ondan sonra sizlere aralarından notlarını çıkartıp birkaç sayfa gösteriyorum. Ama zamanınız varsa ki olmasa dahi 15 dakikanızı ayırsanız şu 19 sayfayı okuyabilirsiniz. En azından scan edip göz gezdirebilirsiniz. Yatırım yapacağınız şirkete emek vermek çok önemlidir. Lütfen sizlerden ricam bunları tamamen okuyun. Hemen gelelim 3. sayfayla başlıyoruz. Şimdi öncelikle logonun hakkındaki kısmını tamamen kesinlikle okumanızı sizlere rica ediyorum ama ben basitçe değineceğim. Perakendeden dağıtıma, üretimden turizme, teknolojiden denizciliğe kadar pek çok sektörde hizmet verdiklerini söylüyorlar. Ar-Ge ile inovasyonla yaptığı yatırımlarla Türkiye'de olduğu gibi global pazara da çıkmayı hedeflediklerini burada bizlere söylüyorlar. 35 yılı aşkın sektördür burada olduklarını söylüyorlar. Yine aynı zamanda şurada yaptıkları işlerden bizlere bahsediyorlar. Eylül 2017 %100 logo iştiraki olan işte logo, KOBİ'yi vesaire aldıklarını bizlere ifade ediyorlar. Aşağı geldiğimizde bunu zaten çok daha net görebileceğiz. Buralarda okuduğunuzda elinize o kadar fazla bilgi geçecektir ki yatırım için mutlaka okuyunuz. Ben çok can alıcı kısımlara değinmeye çalışacağım. Bakın burada kuruluşundan beri yurt içi faaliyetleri, yurt dışı faaliyetleri, uluslararası pazarlarda işte açtıkları Ar-Ge sektöründeki mesela bakın logo Ar-Ge araştırmasında sektörün lider firması olduğunu söylüyor. Ar-Ge'ye en çok sektöründe kaynak ayıran, kapital ayıran şirket olduğunu bizlere söylüyor. Logo'nun Java ürünlerini söylüyor. İşte aşağı geldiğimiz zaman e-logo satın almasından bizlere bahsediyor gibi gibi burayı mutlaka baştan sona kadar taramanızı ve incelemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Hemen ben geliyorum biraz daha bizim içerimize dönük kısımlara 8. sayfaya. Şimdi bir hisse geri alım programı olduğunu ve yıllarına göre bunu açıklıyor. En son 2021 yılı sonunda başlatılan hisse geri alım programı halen açıktır. Yani şirket halen belli bir fiyatın aşağısına geçmemesi için şirketine güvendiği için hisse geri alımları sağlıyor. Hemen devam ediyorum 15. sayfayla. Şimdi 15. sayfaya baktığımızda personel sayısının bir yazılım şirketine göre oldukça fazla olduğunu görüyoruz. 1382 adet çalışanının olduğunu veya kişi sayısının çalışanının olduğunu görüyoruz. Bu 2021'de 1255'ti.
1300'den fazla çalışan, 5000'den fazla ekosistem çalışanı, 900'den fazla iş ortağı, 44'ten fazla ülkeye ve 150 binden fazla aktif müşterileri olduğunu görüyoruz. Sektörde ve logoya baktığımızda yine burayı okumanızda çok büyük fayda var. Logo yazılım pazar payının %26.1'ine ulaşarak pazarı domine eden bir şirket olduğunu görüyoruz. Satışlarına baktığımız zaman satışlarında çok ciddi büyümeler olduğunu, Romanya'daki iştiraklerinin %130 büyüme gerçekleştirdiğini, Türkiye'de konsolide olarak %110'luk bir büyüme gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Burada en önemli noktalardan bir tanesini değiştireceğim. Araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde faturalan gelirlerin %31'ine denk gelecek şekilde 305 milyon TL Ar-Ge faaliyeti için para ayırıyorlar. Bu bakın milyar milyar dolarlık şirketlerde bile olmayan oranlardır. İşte bugün büyük şirketleri inceleyebilirsiniz kendinizde. İsim vermeyeyim ama 305 milyon çok önemli bir rakam olduğu gibi aynı zamanda fatura gelirinin %31'ine denk gelen bir Ar-Ge faaliyeti belki Türkiye'deki en önemli, yani oransal olarak baktığımızda en çok Ar-Ge'ye yatırım harcayan şirket olduğunu da sizlere açık yüreklilikle söyleyebilirim. Yine inceleyebilirsiniz bunu ama muhtemelen fatura gelirlerine göre %31'ine denk gelmesi, yani fatura gelirlerinin 3'te 1'ini doğrudan Ar-Ge'ye ayırdıkları için belki de Türkiye'de dediğim gibi en çok Ar-Ge yatırım yapan ilk 3 şirketten bir tanesidir. Son önemli noktaya da bakalım. Logo sadece logo olarak gelişmeye devam etmiyor. Üstüne koya koya devam ediyor. Mesela satın alımlar yapıyor. Şimdi bunları kısaca size göstereceğim. Şirketimizin dikeyleşme stratejisi kapsamında yer alan fintech alanında yatırım yapma ve büyüme hedefi çerçevesinde 12 Ekim 22 tarihinde Figo Ticari Birliği'nden Figo Para'yı da %4.02'sini 2 milyon dolar bedelle kendilerine kattıklarını görüyoruz. Şimdi Figo Para'ya baktığınızda zaten büyük bir fintech projesi ve çok da geleceği güzel gözüküyor. Bu bağlamda baktığımızda sadece logonun büyümesiyle değil, biz Figo Para'nın büyümesiyle de veya şu en baş sayfaya gittiğiniz zaman işte burada aldıkları iştirakleri gösteriyorlardı. Mesela bakın 2022'de ne diyor? Figo Para'nın %4.2'sini aldıklarını söylüyor ve burada işte mesela Peoplize hisselerinin %86.7'sini aldıklarını söylüyor. Burayı incelediğinizde göreceksiniz ki diğer aldıkları şirketlerin büyümeleriyle de büyüyen bir şirket olarak karşımıza çıkıyor logo. Tek bakmamız gereken şey sermaye artırım ve temettüler. Buradaki çok güzel bir fırsatı sizlere söyleyeceğim. Bakın 2021'de gerçek manada temettü dağıtmaya biraz biraz başlamış ve bu sayede %26, %34 muhtemelen bu temettü tarihinde %50 olarak devam edecek. Yani artık yeni yeni oluşan daha tohum halinde bir temettü şirketi haline geliyor. Belki bundan 3 sene, 4 sene, 5 sene sonra tam bir temettü şirketi diyebileceğiz. Erkenden teşhis edip yatırım yapmakta da bu noktada büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Hemen devam ediyorum ikinci şirketimle çünkü çok fazla zamanımız yok. Hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Bir sonraki şirketimiz Türk Traktör. Türk Traktör'e baktığımızda da çok fazla fiyatlandığını görüyoruz. Özellikle şöyle grafiğinden sizlere tekrar gösterebilirim. 30 Eylül'den itibaren olan yükselişini. Bakın 30 Eylül'den itibaren ortalama %70 yükseldiğini görüyoruz. Endeks %40 yükseldiğini varsayarsak burada çok ciddi bir büyüme, çok ciddi bir fiyatlanma ve pahalanma evet söz konusu. Tabii ki getirdiği karlılıklarla bunu hak ettiğini görüyoruz. Bu yüzden de aslında hem öz kaynak büyümesi hem karlılıktaki büyümeyle bunu hak ettiğini görüyoruz. Ama tabii ki biz yine uzun vadeli yatırım yapıyorsak ucuzdan almamız çok çok büyük bir faydaya halis olacaktır bizler için. Şimdi Türk Traktör'de 3 tane önemli noktamız var. Bir, emtia tabanlı bir yatırım. Çünkü Bir sonuçta mal üretiyor. Mal sattığı için emtia tabanlı ve fiyat artışları doğrudan bilançosuna karlılık olarak yansıyor. İkincisi tarım tarafında, gıda tarafında hakim olduğu için ve vazgeçilmeyecek sektörlerden bir tanesi oluyor. Üçüncüsü de kısmi reel büyüme var. Şimdi biz bir mal üretip, bir çivi üretip de satıyorsak, bir tablo üretip de satıyorsak burada reel büyüme aramak zorundayız. Reel büyüme nedir? Şimdi sizlere göstereceğim reel büyümenin ne olduğunu. Hemen şöyle 7. sayfaya geçiyorum kısa kısa. Birincisi son 3 yılda dağıtılan temettü oranlarını görüyoruz. Çok yüksek temettüler dağıttıklarını faaliyet raporlarında da belli etmişler. Yani bu demek oluyor ki bir sonraki senelerde de yüksek temettü dağıtacağız, haberiniz olsun. Aşağı geldiğimiz zaman ihracat kısmına veya direkt satışlara ve ciroya bakalım. Bakın yurt içi satışlarda geçen sene 24.000 satış yapmışlar adet. Bu dönem bu sene 19.000 satış yapmışlar. Burada reel bir negatif büyüme söz konusu. Yani reel bir küçülme söz konusu aslında. Fakat yurt dışı satışlarına baktığımızda geçen sene 11.000 adet traktör satmışlar yurt dışına. Bu sene 12.500. Burada da %10'luk bir reel büyüme olduğunu görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki kısmi bir reel büyüme var. Yani yurt dışına ihracat kısmında bir artışımız var. Yurt içinde biraz daha geri çekilmemiz var. Tabii yurt içinde alım gücünün düşmesi de aslında satış yaptığı hem şirketlerin hem bireyselin azalmasına ister istemez sebebiyet veriyor. Bu yüzden yurt dışına satışın büyümesi bizim için aslında burada daha kilit bir nokta. O yüzden kısmi reel büyüme dedim. Şimdi biz demir çelik de satıyorsak, petrol de satıyorsak, kırtasiye ürünü de satıyorsak biz enflasyondan dolayı zaten karlılığımızı sürekli arttıracağız. Yani bizim burada gördüğümüz net kar enflasyondan ötürü sürekli artacak. O yüzden bizim bu tarz şirketlerde istediğimiz şey reel büyümenin olması. O da burada açık bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle ihracat tarafında ciddi bir reel büyüme var. Gelelim son şirketimize, Enerjisa'ya. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Enerjisa'nın bilanço muazzam geldi. Buna rağmen fiyatlanması o kadar yüksek olmadı. Yine birlikte inceleyelim. Şöyle bir grafiğini açayım sizlere. 30 Eylül tarihinden itibaren getirisine bakalım. Şöyle baktığımızda tepede %40 ama son birkaç günü çıkarırsak %30'larda büyüme, yani endeksin hafif altında kaldığını görebiliyoruz. Fakat baktığımızda karlılığının çok ciddi arttığını, tek çeyrekte 1.2 milyar TL'lik bir kar getirdiğini, öz kaynakların da büyüdüğünü vesaire görüyoruz. Öz kaynak karlılıkları yine yukarı doğru gidiyor. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Burada Enerjisa'nın faaliyet raporu inanılmaz güzel. Bakın 34 sayfalık, 39 sayfalık muazzam bir faaliyet raporu var. Sizlerden ricam, yatırım yapacaksanız bir saatinizi ayırın, şurayı didik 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 okuyun. Bence burada paylaşılan kişilerin, şahısların isimlerine kadar araştırarak okumanızda da fayda var. Ben yine hızlıca geçeceğim, videomuzun süresi çok fazla uzamasın diye. Şimdi Enerjisa tarafına baktığımızda çok fazla dediğim gibi detay olduğu için hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Enerjisa'da dünya genelinde enerji sektöründe benzeri görülmemiş enerji krizinden güçlü bir bilanço ve sağlam risk yönetimine çıktıklarını söylüyorlar. Faaliyet gelirlerini %107 arttırdıklarını söylüyorlar. Aynı zamanda aşağı geldiğimizde yıllık net karda da bazıda %59'luk bir artış olduğunu yine ifade ediyorlar. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Yılın 3. çeyreğinde dağıtım şebeke yatırımları hız kazanmış ve 1.3 milyon TL'lik 9 aylıkta bir şebeke yatırımı gerçekleştirdiklerini ve 2.3 milyon TL olduğunu da burada görebiliyoruz.
Yine burada baz alınan net karın ve yukarıya baktığımız zaman faaliyet gelirlerindeki artışları net olarak görebiliyorsunuz. Ama tabii biz bunu bu FinTablets veya diğer herhangi platformlar üzerinden de inceleyebildiğimiz için çok fazla üzerinde de durmuyorum buraların. Şimdi baktığımız zaman hangi sektör tarafından ne kadar gelir elde ettiğini görüyoruz. Dağıtım iş kolu tarafından Enerjisa faaliyetleri gelirlerinin %86'sını buradan kazandığını söylüyor. Aşağı geldiğimizde de perakende iş kolundan da %14'ünü kazandığını söylüyor ama perakende de çok hızlı bir büyüme var. Bakın aynı döneme 3. çeyrek 2022'de geçen senenin aynı dönemine kıyasla %113'lük bir büyüme gerçekleşmiş. Bu da çok güzel. Hem dengelenme konusunda güzel hem de iş faaliyetlerinin sürekli olarak artabildiğini, yani geleceğe dönük ölçeklenebilir şekilde artabildiğini görüyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli. Hemen ben 8. sayfayla devam edeceğim. Hızlı hızlı araları atlıyorum ama araları okumanızda hayati önem taşıyan bilgiler vardı. Tekrar ifade ediyorum. Araştırma geliştirme çalışmalarında 3.3 milyon TL'lik bir yatırım gerçekleştiğini yine görüyoruz ve aynı zamanda derecelendirme notlarının da kuruluşlara göre baktığımızda işte burada Fitch Ratings'e baktığımızda ve JCR Avrasya derecelendirmeye baktığımızda da gayet güzel derecelendirme notları aldıklarını görüyoruz. Hemen 17. sayfayla devam ediyorum hızlıca. Burada elektrikli araçlar şarj istasyonlarına ilişkin gelişmeler mevcut. Aşağıya okuyabilirsiniz. Bu sizin ilgilendiğiniz kadar okuyacağınız ve araştıracağınız bir kısımdır ama Enerjisa'da biz enerji dağıtımı yapıyor, bireysel enerji satışı yapıyor. Bunlar çok güzel. Bunlar için de zaten yatırım yapıyorduk ama önemli noktalarından bir tanesi de hatta 21. sayfada iştirakler üzerinde anlatayım sizlere. Elektrikli araçlar şarj istasyonlarına yaptıkları yatırımlar ve aynı zamanda e-şarj elektrikli araçlar şarj sistemlerinin de %94'üne, bu şirketin %94'üne sahip olduklarından dolayı da bir yatırımımız vardı. Yani özellikle TOGG başta olmak üzere elektrikli araçlar tamamen sektörü, otomobil sektörünü domine ettikten sonra Enerjisa burada önde gelen şirketlerden bir tanesi olacak. Yani TOGG'dur veya diğer elektrikli araçlar hakim olmaya başladıktan sonra pazarda Enerjisa bu pazardan en çok pay alacak şirket olarak karşımıza çıkıyor. Birinci sırada Enerjisa var diyebiliriz burada net olarak. Çünkü hatırlarsanız 2018-2019'dan beri bu yatırımlara devam ediyor. Elektrikli araçlar dediğimiz zaman hem batarya üretimi, pil üretimi tarafındalar, hem elektrikli araçların şarj sistemleri tarafında, imalat tarafında da ciddi gelişmeler olduğunu görüyoruz. Bu yüzden Enerjisa bizim için bu bağlamda da önemli. Bir diğer kontrol edeceğimiz kısım da şirketin sahip olduğu doğrudan ortaklık paylarını da görüyoruz. İşte Başkent Elektrik Dağıtım AŞ'nin %100'üne, Enerjisa Başkent Elektrik Perakende Satış'ın %100'üne, Toroslar Elektrik Dağıtım vesaire vesaire baktığımızda aşağıda da birçok farklı iştirakinin de bulunduğunu görebiliyoruz. Ve yine temettü kısmına bakmamız gerekiyor. Türk Traktörü ve logoyu göstermiştik. Baktığımız zaman toplam temettüde sürekli olarak lineer bir artış olduğunu görüyoruz. Aslında tam lineer diyemeyiz ama düzenli bir artış var. Hisse başına net TL'de düzenli bir artış var. Dağıtma oranlarında bir %100 var, %70 var, %65 var. Muhakkak bu senede yine %60 ile %100 arasında o %70, %80 bandı bir dağıtımın söz konusu olabileceğini görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda temettü ve karlılıkları böyle devam ederse 10 kat yapabilecek 3 hissemizi güzelce tepeden tırnağa incelemiş olduk. Ve mantık olarak da biliyoruz ki temettü dağıtsın, büyüsün ve gelecekte de büyüyeceğini bana garanti etsin ki ben gelecekte primlenebilecek, geleceği domine edebilecek temettü şirketler arasına bunu alabileyim. Ana mantığımız, eğitsel kısmımız da burasıydı.
Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerlidir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.